Birkaç tane yabancı yatırımcı raporu var bugün. Onlardan biriyle başlayalım. Bank of America Merrill Lynch yıl sonunda doların otuz bir liraya çıkacağı yönündeki öngörüsünü koruyor. Daha önce bu konuda bir tahminde bulunmuştu. Bugünkü raporu Türk bankalarının hisselerine dair Garanti Bankası ve Yapı Kredi'de al tavsiyesi veriyor Bank of America Merrill Lynch ve burada yıl sonunda doların otuz bir liraya yükseleceği yönünde Bank of America'nın tahmini işte yer alıyor. Bu arada Morgan Stanley, o da bir başka Amerikan Yatırım Bankası, o da yine Türkiye'ye dair bir rapor yayınladı. Türkiye'ye gelmişler, Ankara'da, İstanbul'da hem özel sektör hem kamunun yetkilileriyle görüşmüşler ve dönüşte de işte bir rapor yazmışlar. Burada Merkez Bankası'nın faizine dair bir öngörüsü var Morgan Stanley. Şimdi Ekim ayında bu ay yüzde otuz beşe çıkarmasını bekliyor. Merkez Bankası politika faizini yüzde otuza biliyorsunuz geçen ay çıkarmıştı. yüzde otuz beşe çıkaracak. Sonra Kasım ayında yüzde otuz yedi buçuğa yükseltecek diyor Morgan Stanley. Ardından yerel seçime kadar beklemeye girecek. Yerel seçimden sonra yüzde kırka Merkez Bankası'nın politika faizini çıkaracağını düşünüyor. Bu arada ilginç değerlendirmeler de var Morgan Stanley'in raporunda. Kur korumalı mevduat dönüşlerinde faizin yüzde elliyi büyük yüksek tutarlarda geçtiği bilgisini de kendi müşterileriyle bu raporda paylaşıyor. Ben de size bu konudaki saptamasını aktarmış olayım. Bu K K M müşterileri için, özellikle dövizden dönüşümlü K K M müşterileri için T L mevduat tarafında bankaların önerdiği faiz yüzde ellinin üzerine çıkıyor yüksek tutarlarda. Dolara dönelim. Dolar bugün yirmi yedi lira elli altı kuruş şu anda çarşamba akşamı. Bugün de yüzde sıfır nokta otuz civarında bir yükseliş var. Ve kapalı çarşıda bu arada bankalar arası piyasanın da üzerinde hem de oradaki büroların alış fiyatı, yani bizim satış fiyatımız bugün yirmi yedi lira elli dokuz kuruşa bu akşam geldi. Bu arada Euro'da bir miktar yükseliş var Türk lirası karşısında yirmi sekiz lira doksan üç kuruş. Euro dolar paritesinde çünkü bir miktar toparlanma oldu bugün. Bu hafta başında biliyorsunuz dolar endeksi güçlenince, Amerika'da da devlet tahvillerinin faizi yükselince Euro dolar karşısında geriledi. bir sıfır altının üzerindeydi geçtiğimiz haftanın başında. bir sıfır beşin de altına inmişti. Şimdi fakat bir sıfır beşe doğru yeniden yaklaşıyor. Ama ekonomik dengeler Euro'nun aleyhine, doların lehine. Nomura, Japonya'nın en büyük bankası, yatırım bankası, onun bu konuda bir tahmini var. Diyor ki petrol fiyatları Avrupa için çok önemli. Dış ticaret dengesi için de çok önemli bir yer tutuyor ve eğer petrolün varil fiyatı yüz doların üzerine çıkar ve orada kalırsa o zaman Avrupa'nın dış ticaret dengesi ciddi şekilde bozulur ve o koşullarda euro dolar paritesi bire iner. Yani bir euro eşittir bir dolar olur diyor Nomura. Yani petrol fiyatlarını yakından izlemekte fayda var. Tabii ki dolar karşısında eğer gerilerse Türk lirası karşısında da patinaj yapması anlamına geliyor.
Bu arada dolar demişken dün gece yarısı yine tansiyon çıktı ve gece iki ile iki buçuk arasında yirmi yedi lira elli beş kuruşla yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş arasında gitmiş gelmiş ve o seviyeden bunlar sadece kotasyon girişleri değil, aynı zamanda işlem de yapılmış. Yani birileri yirmi yedi lira yetmiş beş kuruştan dolar satmışlar dün gece saat iki ile üç arasında Asya piyasalarında, yani sığ piyasada. Bunu nereden görüyoruz? Volümden, yani hacimden görüyoruz. Hacim o seviyeden dün gece işlem yapıldığını bize gösteriyor. Doların önümüzdeki dönemde Türk lirası karşısında yükselişin devam edeceğini söylüyorum. Bunun iki sebebi var diyorum. Biri enflasyon yükseliyor içeride, daha da yükselecek. İkincisi de yüksek cari açık. Bugün T L'nin reel değeri, reel efektif kur açıklandı ve şimdi son iki ay içinde enflasyon kadar değer kaybetmediği için Türk lirası son iki ayda yüzde on dört TÜFE bazlı reel kur değer kazanmış. Reel değeri bu T L'nin, nominal değeri değil. Nominal değeri bizim gördüğümüz tabeladaki değer, yani yirmi yedi lira elli altı kuruş. Ama bir de reel değeri var. Bu enflasyondan arındırılarak hesaplanan değeri T L'nin ve orada işte son iki ayda yüzde on dörtlük bir yükseliş var. Bu Türkiye'nin ihracatı için elbette iyi bir gelişme değil. Önümüzdeki dönemde doların daha da yükseleceğine işaret ediyor. Türkiye'den biraz çıkalım. Amerika'daki gelişmelere bakalım. Altını, euroyu, sterlini derinden etkiliyor. Amerika'da hem dolar endeksinin hem de Amerikan devlet tahvillerinin getirilerindeki, yani faizindeki yükseliş. Bugün fakat bir miktar devlet tahvillerinin getirileri biraz geri çekildi. Çünkü Amerika'da bugün özel sektör istihdamı açıklandı. Bunu A D P adlı bir şirket açıklıyor. Amerika'da bordroları takip eden, bordroların yazılımını yapan bir şirket. A D P her ay açıklıyor. Çok ciddiye alınan bir veri. Ve özel sektörde istihdam Eylül ayında Ağustos'a göre çok ciddi şekilde azalmış. Ağustos'ta özel sektörde Amerika'da yüz seksen bin kişi işe girmişti. Eylül'de seksen dokuz bine inmiş. Yani iş gücü piyasasında özel sektörde ciddi bir zayıflama var. Bu biliyorsunuz Fed'in parasal sıkılaşmayı bitirmek için ileri sürdüğü koşullardan biri. Birinci koşul enflasyonun düşmesi, yüzde ikiye yaklaşması. İkincisi ise iş gücü piyasasının zayıflaması. Şimdi bugünkü veri işte bir miktar nefes almasını Amerikan piyasalarının ve bu arada altının bir miktar nefes almasını sağladı. Ons altın bu verinin etkisiyle bir miktar yükseldi. Amerikan borsalarında biliyorsunuz bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızla yatırım yapmanız mümkün. Şimdi bir miktar bugün işte yükseliş görüyoruz Amerikan borsalarında. Midas'ı düzenli izleyiciler biliyor. Amerika'da hisse senedi alabiliyor Midas'taki yatırım hesabınızla veya satabiliyorsunuz. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Evet, Türkiye için yabancı raporları, yabancı önerileri var dedim. H S B C'nin bu sabah yayınladığı bir rapor Vakıfbank hissesi için al dedi. H S B C Küresel Araştırma hedef fiyatını da on sekiz lira altmış kuruşa yükseltti. Bu yüzde yirmi civarında bir yukarı yönlü hareket anlamına, potansiyel anlamına geliyordu sabah saatlerinde. Ama bu tip raporlar yayınlandıktan hemen sonra zaten alım geliyor. Ve işte bu rapor sonrasında da Vakıfbank'a alım geldi. Ben son baktığımda yüzde üç yukarıdaydı. Birazdan yeniden bakacağım. Bu arada J P Morgan'da üç yıl aradan sonra bir Türk şirketini top on listesine, bir Türk hissesini top on listesine ekledi. J P Morgan, o da Amerikan Bankası, B İ M'i, Türkiye'nin perakende devini Orta ve Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinde en beğendiği on şirket arasına aldığını duyurdu. Öte yandan kurum Türkiye için tavsiyesini ise nötr olarak sürdürdü. Borsa İstanbul bugün düştü. Çünkü bugün dünya borsalarındaki düşüşler, günlerdir süren düşüşler nihayet Borsa İstanbul'da etkilemeye başladı. Aslında Borsa İstanbul'da yabancı payı çok azaldığı için pek etkilenmiyordu geçtiğimiz haftalarda, aylarda dünya piyasalarındaki gelişmelerden. Ama işte uzun bir aradan sonra yeniden dünyanın bugün borsayı etkilemeye başladığını gördük. Ama belki de bu bir satış fırsatı olarak birçok yatırımcı tarafından bir kar realizasyonu fırsatı olarak bu kadar hızlı yükselişten sonra Borsa İstanbul'da bugün değerlendirildi. Borsa güne çok az da olsa artı başladı. yüzde sıfır nokta on ile yüzde sıfır nokta yirmi civarında bir yükseliş vardı ilk dakikalarda. sekiz bin beş yüz otuz üçü gördü. Bu en yüksek seviye oldu. Ondan sonra kademe kademe aşağıya geldi. Bugün Borsa İstanbul öğleden sonra satışlar arttı ve günü sekiz bin üç yüz ellideki desteğin de altında kötü denebilecek bir seviyeden kapattı. Yabancıların satışları bugünkü düşüşün ana sebebiydi. Burada görüyorsunuz nette en fazla satanlar ve nette en fazla alanlar. Ve en fazla satanlar yatırım finansman, yabancılara aracılık eden bir aracı kurum. Daha sonra H S B C Yatırım ve Bank of America. Karşılarında Yapı Kredi, Deniz Yatırım ve Garanti Yatırım'ın alımlarla desteklemeye çalıştığını gördük. Ama ilk beş satıcının neti ile beş alıcının neti arasında bir nokta sekiz milyar lira eksi bir fark var. Yani bu işte bugün Borsa İstanbul'u aşağıya çeken faktör çok ciddi bir rakam. Yabancılar büyük oranda dış piyasalardaki bozulma sebebiyle bugün Borsa İstanbul'da satış yaptılar. Yabancılar özellikle Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ta satıcıydı bugün. Bu iki hisse de biliyorsunuz ana hisse ve endeks üzerinde çok yüksek ağırlığa sahipler. Bunlar düştüğünde borsada düşüyor, çıktığında ise borsada çıkıyor. Bugün işte yabancılar satınca Borsa İstanbul düştü. Sadece bu değil tabii, yabancıların yanı sıra bir iki faktörden daha bahsedebiliriz. Bir kere sekiz bin beş yüzün üzerinde kalıcı olamadı borsa. Yani alıcıların gücü yetmedi. İşte bu koşullarda da yükselemeyen borsa düştü. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün sağlık sorunları nedeniyle programlarını iptal etti. Bu da belki bir miktar Borsa İstanbul üzerinde ağırlığa yol açmış olabilir. Yarın sekiz bin iki yüze destek var. Onu izleyeceğiz aşağıda.
sekiz bin üç yüz ellideki destek çünkü kırıldı. Yukarıda ise sekiz bin dört yüz seksende direnç olduğunu görüyoruz. Hisse bazlı hareketler her zaman olduğu gibi yaşanıyor Borsa İstanbul'da. Galatasaray dünkü Manchester United galibiyeti sonrasında Türkiye'ye neşe getiren bu zor günlerde büyük galibiyet sonrasında tavandı. Ben Beşiktaşlıyım bu arada, onu da söylemiş olayım. Vakıfbank biraz önce söylediğim gibi H S B C'nin raporuyla yüzde üç civarında artıdaydı ama günü yüzde sıfır nokta elli artıda tamamlayabildi. BİM, J P Morgan'ın yine önerisiyle biraz önce gördüğümüz yüzde bir nokta dokuz artıda günü tamamladı. Zorlu Enerji birkaç gündür yukarıya gidiyor, bugün de gitti. C V Enerji, o da bir iş ortaklığı yapmış, o da bugün yukarıdaydı. Yabancılar ne sattı diye baktığımızda Yatırım Finansman, BİMAŞ, Sahol, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası sattı. H S B C, Türk Hava Yolları, Tofaş, Vakıfbank, Pegasus, Koç Holding sattı. Karşılarında ise Yapı Kredi Bankası, Türk Hava Yolları, Koza, Euro Power Enerji, Garanti ve Doğan Holding aldı. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi bir akşam ya da sabah izliyorsanız iyi bir gün diliyorum.
Posta!